Abi okey şu anda sanırım. Bakıyorum. Yay, okey tamam. Tekrardan geldik. Şöyle kapattım bunu. Abi beni içeri atıyorlar lan. Abi sadece şuradan şu şeyi kapatayım bir dakika. Abi biraz geç oldu da açtık ya. Okey tamamdır. Abi tamamdır. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bana gelin katılın. Beraber oynuyoruz. Gelip katılabilirsiniz. Abi ben Discord'u kapattım. Bu Discord niye çalışıyor burada? Abi çok ilginç. Kapattım gibi sanki. İyi okey. Abi şu. Abi bu niye böyle basılı kaldı? Çık. Allah Allah. Abi sıfırlasam olur mu? Aynen düzeldi tamam. Okey hazırız. Abi bu yayını dağıtamazsak başka bir yayını tekrardan dağıtacağız ya. Abi sonuç olarak var illa illa dağıtılacak para. Abi bu benim birinciliklerim lan, ben hiç birinci olmadım. Ne için birinciyim? Benim numaram da yazmıyor. Abi bundan sonrakine beraber gireceğiz. Ben o sıra bir tuvalete gideyim. Abi hemen geliyorum. Şöyle.
Okey. Geldim. Abi başka oyun girsen hep Squid Game oynuyoruz. Kanki hani grupça oynanabilecek aslında tek oyun bu ya şu anda. Aa, şeye de girebiliriz bu arada ya. Neydi o? Ormanda hayatta kalma. Gel ona girelim bari. Ya burada bulur muyum onu? Dur bakayım, şöyle en iyilere basalım. Aynen bu. Aa, 2 saat sonra etkinliği şeyi varmış. Ha, mobilya falan geliyormuş. Çok da bir etkinliği yok. Abi geldim. Abi hazırız. Gördüğünüz üzere 0 gün hayatta kaldım. Aa, bekliyoruz. Doğru, 5 kişi gelebiliyor buraya. O yüzden 5 kişi gelecek. Gelsin bakalım. Abi 5 kişi olduk muyuz bu arada? Abi 1, 2 kişiyiz şu anda. Abi arkadaşlar gözüküyormuş üstte ya. Abi bekliyorum bekliyorum. Her türlü bekleyeceğim. Abi şu an 3 kişiyiz. 4, 5, 2 kişi daha ihtiyacımız var.
Ahlelele, ahlelas. Yok bile güncellemesi ha bu güncellemesi. Ne varmış burada? Sınıflar var. Doktorluk, boyucu varmış. Burada da para var. Para babasıyız. Çok para. 2500 Robux ne? Kanki bu şöyle bir oyun. Abi Ramal geldi mi bu arada bakıyorum. Yok, Ramal daha gelmemiş. Ramal'ı bekleyek bari. Abi bir tane orman var. Gece oluyor, gündüz oluyor. İşte odun topluyorsun, ne bileyim. E, şeyleri falan öldürüyorsun. Aa geldiler. Tamam. Abi geldiler. Abi 5 kişilik oluşturdum. Gelin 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 gelin. Aa gelemedi gelemedi biri. <gasps> Lan niye çıkıyorsunuz arkadaşlar? Abi niye çıktınız ki? Abi kimse yok. Bu adam kim ya? Abi çıkabiliyoruz mu buradan? Gel çıkak bu arada ya. Yok, doğamıyormuşuz. İyi ayrıldım arkadaşlar. O zaman ben yayın gecikmesi hesaba katarak yapacağım. Abi giren çıkmasın Allah için ya. Hayır istemiyorum. Abi gelin buraya. Tekrar bekliyorum herkese. Abi en soldakine gireceğiz, tamam mı? En soldakine giriyoruz. Aklınızda bulunsun. Abi kaç kişiyiz burada? İki olduk. Abi 3 kişiyiz şu an. Abi bir kişiye daha ihtiyacımız var. Bir daha tamam, bir daha geldi. Tamam. Arkadaşlar hazır mıyız? Abi en soldakine gireceğiz, tamam mı? Hazır mıyız? Abi girin sola. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Gir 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 artık, gir artık, gir artık. Koş. Koş. Ha, tamam geldi. Oh tamam. Tamam süper. Okey tamam geldik. Okey tamamdır tamamdır, güzel oldu.
Abi evet tamam. Abi okeyiz şu anda. Abi ormana gidiyoruz ve ağaç kesiyoruz. Full lane. Niye? Çok geç şey yapıyor bu ya. Tık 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 tık. Arkadaşlar 5 kişi izliyor. 3 tane like var bu arada. Bir like'larsanız çok mutlu olurum. Haberiniz olsun. Bunu direkt taşıyoruz böyle. Abi hop bunu koydum oraya. Aslında bunları şimdi yakmayıp akşam için biriktirelim arkadaşlar. Şöyle köşeye köşeye koyun. Bunları akşam için kullanacağız. Olamadım lan. Tutamadım ha. La yakma yakma. Abi akşam için kullanacağız mı? Ha, görev varmış la. Pardon pardon, tamam okey. Ben görevi görmedim. Abi ha, getiriyorlar, okey tamam. Hop bunu da aldık. Yok, çekiliş bitmedi. Çekiliş daha başlayamadı. 50 like olmadık çünkü. Abi niye kaldıramıyorum ben? Ha tamam. Tamam. Haritam da büyüdü. Bakalım. Arkadaşlar birkaç saniyenizi ayırıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz bu arada. Çünkü biliyorsunuz ki 50 like'da olacak. Ne kadar fazla like o kadar fazla Robux demek. Abi eski çuval yok. Tamam. Abi şimdi yapmamız gereken bir şey var mı bilmiyorum bu arada. Ben buradan sonra orada bir şey var la. Koşturalım. Abi sandığı açıyorum. Abi açamıyorum. Aç artık. Heh. Bu ne? Abi çilek dikilmiş de ne yapacağız biz çileği? Aa peri var la. Aa çiçeğe karşılık bir şeyler veriyor. He. Bu ne? Abi saç plaka aldım bunu. Arkadaşlar geliyorum. Abi 50 like olur büyük ihtimal çünkü benim bugün vaktim full. Abi akşama kadar yayın. Akşama kadar yayın. Bugün full yayın yapacağız. Abi şöyle getirdim bunu.
Abi burada kalak da şey olmayak, patlamayak. Abi testlerimiz var. Çiftlik, yatak. Abi Lorenzo nasıl öldü? La daha şimdi başladık. Nasıl öldün ya? Gideyim mi? Abi yardım ediyorum. Abi medkit'e ihtiyacımız varmış. Abi artık teksin hayatta. Abi artık teksin hayatta. Ben nasıl yiyeceğim bunu? E. Ha, tamam yemiyorum. Abi bandajımız yok. Sen burada takıl birazcık, tamam mı? Ölme. Abi tamam bunları da koyduk. O ağaç yok oldu lan. Aa büyüdü. Bu ne? Abi tavşan ayak. Ne istiyor bizden? Ha tavşan ayağı istiyor. Abi şöyle. Aa kurt. Abi onları da yok ettim de. Şu mu oluyor tavşan ayağı? Ha, şu. Arkadaşlar yemek var burada abi. Yemeğe gelin. Abi burada yemek şey yaptım. Bunları gelin yiyin. Abi tavşan ayağını şuna vereceğiz. Dur bakayım nerede o? Burada al bakayım şunu. Ha. Abi ne alak? Abi iyi balta alak ya. Bizim şeye ihtiyacımız yok. Abi kurt kürkü. Abi kurt da öldürdük. İçeride bir şey oluyor lan. Kurt var içeride. Abi cinmin yok değil mi içeride ya? Bu ne?
Bunu koyamıyor mu bunun içine? Bu olmuyor mu? Yok, olmuyor. Aa, burada saç var. Saç. Ya ben bunu ne için kullanacağım? Bu ne işe yarıyor ki? Sandık var. Sandık açak. Geliyorum geliyorum, bekle. Abi niye yok ya? Ben unuttum bu kurdu. Ah, öldüm lan. Lan çok hızlı öldüm. Ya Allah'ım ya. Abi çok hızlı öldük ya. Abi beni çantanın içine mi attı? Ne yaptı o? Abi yok. 5 robux vermeyeceğim. İstemiyorum. Aa, beni harbiden çantanın içine koymuş lan. Abi beni yakın bari, bir şey yapın ya. Bari küllerim yeniden doğsun. Abi kötü oldu bu arada ya. Bandajımız da yok ki. Abi TürkNet şu an TürkNet bir şeyler deniyor galiba. Bak sabahtan beri kaç kere oldu saymadım ya. Bağlantı kopuyor sürekli. Bak yine gitti geldi, böyle birkaç saniye gidiyor geliyor. Abi Allah'ım ya.